Hamama geçti.
Buraya gelme kanka. Bravo kanka.
Yalan ya. Helal. Benim sikim adam. Geldi sağ.
Salih bu ses geliyor geliyor, aç aç aç.
Yine bura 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 bura.
Yine burası.
Ya mit var bu sefer ya.
Ya Ares forslamış, aman Allah. Vurdu.
Girmiştir o. Öldü.
Tokatlıyorsun insanları, al şunu.
Eyvallah canım.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Öl lan. Uf tokat be. Oynamayı öğrenmişsin oğlum.
Bir daha gelecek oradan.
Allah, AWP mi o? Lan oğlum.
Ben Adam,
Ben kafayı yedim ya. Uf çok iyi yoktu. Geç güzel kardeşim.
Mesaj verildi.
Apo gel Apo.
Ayakta kalan son oyuncu.
Topta.
Son 10 saniye.
Helal lan.